Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Enpara Q N B Finans Bank'tan Papara'ya nasıl para gönderilir bu konuyu işleyeceğiz. Para yatıra geliyoruz. E F T havaleye yatır ile tıklıyoruz ve ikinci sırada Q N B Finansbank. Bu ortalama süresi beş on beş dakika. P T T'nin ise on beş otuz dakika arası. Unutmayın, yanlış gönderdiğinizde size yedi yirmi dört yani yirmi dört saat içinde para iade ediliyor. Burada I B A N numarası bu, kalan limit bu, e, papara numarası bu. Ondan sonra bunları kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu papara numarasını da mutlaka ama mutlaka açıklama kısmına yazıyoruz. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yoksa hemen Q N B Finans Bank'a geçip bu numaraya para göndermek istiyorum. Q N B Finans Bank'taki hesabımızı açtık. üç yüz otuz iki nokta doksan dört T L paramız var. Para göndere tıklıyoruz. Oradan, e, yeni transfer diyoruz. I B A N'a. I B A N numarasını yazdığımız gibi aşağıda alıcı olarak Papara hesabı çıkıyor, anonim şirketi. Devam dediğimizde bakalım ne çıkacak. E, tutar olarak tamamını aktar dediğimde ama aktarmaz ya. İşte işlem tarihi açıklama kısmına papara numarasını yazıyorsunuz. Mutlaka yazın. Kendi papara numaranızı. Ben üç yüz otuz T L dedim. iki doksan dört belki keser. Ödeme tipini seçiyorum. Diğer ödemeler, para transferi veya devam diyorum. Evet. bir otuz dört kesiyor arkadaşlar. Onayla dediğimde parayı gönderiyor. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz otuz T L'yi gönderdi. Her zamanki gibi bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Bakalım para kaç dakika içinde gelecek. Maksimum iki buçuk dakika, bir ila iki buçuk dakika içerisinde yoğunluğa göre değişiyor tabii ki. Ama şu anda bir ila iki buçuk dakika içerisinde geleceğine inanıyorum. Enpara'dan da Papara'ya para gönderme nasıl olur? Bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Bizim kanalımızda devamlı bu tarz videoları bulabilirsiniz. Aşağı yorumlara istediğiniz videolar olursa yazabilirsiniz. Bütün bankalardan işlem ücreti var, onu söyleyebilirim. Bir tek Akbank'tan A T M'den para yatırırken yok sanırım.
Bekliyoruz. Ezan okunuyor bu arada. Aziz Allah. Evet, geldi bile. üç yüz otuz T L hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız, istiyorsanız beğenin, yorum yapın. Ben zaten devamını çekerim. Kendinize iyi bakın.